Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle telefonumu tanıtıyorum. Bu normalde benim yeni telefonum. O telefon yeni menüsüne girdi ve hiç kurtaramadım. Telefoncuya da sordum. 800 lira para istedim. Bu da benim yeni telefonum. İşte. Arkadaşlar, video geçmeden önce kanalımıza abone olun ve bir de like atın. Şimdi arkadaşlar, videomuza geçelim. Arkadaşlar, durun bir kamerayı ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, telefonumuz böyle. Markası Samsung Galaxy J4 Plus. Şimdi arkasında bir tane kamerası var. Bir tane de flash bellek ve Samsung yazısı. Altlarda da bir şeyler yazıyor. Arkadaşlar, açalım bir telefonu. Durun. Açtık. Burada önce bir video izledim. Çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi telefonum böyle. Android herhalde, Android 10'du diye biliyorum herhalde. 10 diye bu. Bir bakalım ayarlardan. Ayarlardan bir bakalım. Şimdi buradan telefon hakkında. Arkadaşlar, ben biliyorum ki 9'muş. O ne? 11 1. Aa, doğru ya. O şey doğruymuş. Bir deneyelim. Uy uy uy. Çok güzel. Renk de değiştirebiliyor arkadaşlar. Çıkalım buradan. Şimdi arkadaşlar, bu telefon, ben bu telefon arkası gri, arkası bildiğin altın renginde ve ham altın renginde. Bir de sim kart açma yine bunu. Normalde ben gittim yeni bir tane almıştım, böyle bir tane. O diğeri kaybolmuştu. Yeni bir tane almıştım. Şimdi arkadaşlar arkasını inceledik ve önünü de inceleyek. Sizle bir video testi yapak. Arkadaşlar bekleyin, ben 2 dakika 4K videoları açayım. Arkadaşlar, videomuz da böyle 4K videosu. Güzel bence. Arkadaşlar, birazcık hoparlöründe cızırtı var ama yine de bir şey olmaz. Ses Bu kadar videomuz. Şimdi buradan çıkalım. Ay, bu kadar videomuz değil diyorum ya. Pardon pardon. Videodan çıkalım. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan çıktık. Arkadaşlar, size yanları ve arkaları anlatayım. Arkadaşlar, buraya sim kart takabiliyorsunuz. Yani iki sim kart destekliyor bu telefon. Birincisi bu küçük yere, birincisi şu hafıza kartının yanında bir tane küçük şey var ya. İşte oraya, buraya da hafıza kartı takılıyor. Arkadaşlar, normalde hoparlör bir. Arkadaşlar, normalde hoparlör burada olmuyor. Burada kulak girişi, burada reset tuş bölümü, burada şarj yeri. Tabii ki Type-C değil. Burada da arkadaşlar, burada ses kapatma tuşu ve burada hoparlör var. Hoparlör buraya konulması iyi olmuş. Ay, durun bir arkadaşlar. Her diyelim ki bir şey oynuyorsunuz ve elinizle bu hoparlör kapanıyor ve sesi duyamıyorsunuz. O yüzden güzel. Yan tarafına bakarsak burada ses açma tuşu ve kapatma tuşlar var. Arkadaşlar, kamerası bayağı iyi çekiyor. Kamera testini de yapalım. Kamerayı açalım. Evet arkadaşlar, kameramız böyle. Arkadaşlar, bu benim çekim kameram, o yüzden birazcık bulanık gözükebilir ama iyi gözüküyor ama bilmiyorum. Ya ikide bir telefon düşüyor. Arkadaşlar, arka kamerası böyle. Ön kamerası da böyle. Durun, size bir ön kamerasını da göstereyim. Ön kamerası böyle arkadaşlar. Bir fotoğrafı çekeyim. Çektim. Çok güzel çekiyor arkadaşlar. Durun bir. Bu <laughs> arkadaşlar, orada video böyle arkadaşlar. Bir de şey, sizlerle şey deneyelim. Ne deneyelim? Ne denesek? Arkadaşlar, bir de bunda bir de şey, eğer iki hat takarsanız buradan iki tane, buradan iki tane hat desteği gelir. Arkadaşlar, bir dakika, birisi arıyor. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi size bay bay. Telefonun şarjı bitti, anlatacak konularım vardı ama bay bay. Hoppala.